Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Türkiye'den ve dünyadan önemli gelişmelerle tekrar karşınızdayız. Haberimize geçmeden önce kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenip nokta dahi olsa yorum yapmanızı rica ederiz. İyi seyirler dileriz. Resmi açıklama geldi. TOGG'a dünyanın en prestijli tasarım ödülü. Değerli izleyenler, TOGG'un resmi hesabından konuya ilişkin yapılan açıklamada şöyle denildi. Türkiye'nin otomobili girişim grubu tarafından üretilecek olan C S U V modeli, dünyanın en prestijli tasarım ödüllerinden I F Design Award'da Türkiye'den mobilite alanında ödül kazanan ilk marka oldu. TOGG, dünyanın en prestijli tasarım ödüllerinden biri olan I F Tasarım Ödülleri iki bin yirmi birde C S U V modeliyle mobilite alanında önemli bir başarıya imza attı. Uluslararası alanda tasarım mükemmelliği simgesi olarak bilinen ve bin dokuz yüz elli dört yılından bu yana verilen I F Tasarım Ödülleri'nde bu yıl elli iki ülkeden on bine yakın ürün ve proje yarıştı. yirmi bir ülkeden doksan sekiz bağımsız jüri üyesi dünyanın en iyi tasarımlarını belirlemek için kapsamlı bir değerlendirme yaptı. TOGG, mobilite alanında I F Tasarım Ödülünü alan ilk Türk markası oldu. Murat Günak'ın yönlendirmesiyle TOGG tasarım ekibi tarafından Pininfarina işbirliğiyle tasarlanan TOGG C S U V, Profesyonel Konsept kategorisinde ödüle hak kazandı. TOGG C E O'su Gürkan Karakaş, I F Design Award'da ödüle layık görülmekten gurur duyduklarını belirterek, tasarım hedeflerimizi ve aracımızın teknik tanımını kullanıcı içgörülerinden yola çıkarak gerçekleştirdik. Hem başlangıçta yerli ve yabancı on sekiz olan tasarım evi sayısının üçe indirilmesinde hem nihai tasarım temasının oluşumunda hem de bu temayı üç boyutlu hale getiren Pininfarina'nın seçimi sürecinde yakın zamanda tasarım lideri olarak ekibimize katılan dünyaca ünlü tasarımcımız Murat Günak'tan destek aldık. Kültürümüzden ilham alarak geliştirdiğimiz ve şu ana kadar yirmi yedi Avrupa Birliği ülkesiyle Çin, Japonya ve Rusya'da tescillediğimiz özgün tasarımımızın böylesine nitelikli bir ödülle taçlandırılması bizleri daha iyisini yapmak konusunda yüreklendiriyor dedi.